Merhabalar herkese. Satranç dünyasında bu aralar gündem adaylar turnuvasına katılacak son iki kişinin belirlenmesi ve bu son iki koltuk için muhteşem bir mücadele var. iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında oynanacak adaylar turnuvasında sekiz oyuncu dünya şampiyonu Ding Liren'in karşısına ünvan maçında çıkmak için mücadele edecekler. Muhtemelen dünya şampiyonluğu maçı da iki bin yirmi beş yılı içerisinde oynanacak. Şu ana kadar altı oyuncu adaylara katılmaya hak kazandı. Bu isimler bir önceki dünya şampiyonluğu maçının kaybedeni Jan Nepomniachtchi, bu yıl içerisindeki Dünya Kupası'nın ilk üçü Magnus Carlsen, Ramesh Babu Praggnanandhaa, Fabiano Caruana ama Carlsen zaten e, bu dünya şampiyonluğu maçı formatında oynamak istemediğini belirtip e, kendi şampiyonluk unvanını korumamıştı. Dolayısıyla bu adaylar turnuvasında oynanması da beklenmiyor. Yani çekilmesi bekleniyor. Bu yüzden onun yerine muhtemelen Dünya Kupası'nın dördüncüsü Nijat Abasov katılacak. Aynı zamanda bu yıl içerisinde oynanan Grand Swiss turnuvasının ilk ikisi Vidit Gujrathi ve Hikaru Nakamura da adaylara katılmaya hak kazandı. Son iki isim şöyle belirlenecek. iki bin yirmi üç FIDE döngüsü diye bir liste var. Bu listede oyuncuların bu yıl içerisinde oynadıkları turnuvalarda, turnuvalarda aldığı dereceler bir puanlamayla, FIDE'nin belirlediği bir puanlamayla toplanıyor ve o sıranın o sıralamadaki en üstteki isim bu turnuvaya katılmaya hak kazanacak. Muhtemelen o sırada, o sıralamadaki ilk isim Caruana ama Caruana zaten katılmaya hak kazandığı için bir e, aşağıdakine devredecek. Orası için de şu anda Wesley So, Anish Giri ve Dommaraju Gukesh yarışmakta oradan katılmak için adaylara. Bir diğer tarafta da Ocak iki bin yirmi dört FIDE Elo listesindeki katılmaya hak kazananlar haricindeki en yüksek Elo'lu isim orası için de şu anda Wesley So, Leinier Dominguez ve Alireza Firouzja yarışmakta. İşte benim bugünkü videom da tam da bununla alakalı. Alireza Wesley So'nun Elo olarak gerisinde ve Wesley So'yu geçebilmek adına şu anda Fransa'da yaşadığı şehirde, Chartres şehrinde e, altı oyunluk bir e, turnuva düzenlediler kendisi için Fransa Satranç Federasyonu ve üç tane veteran ustayla mücadele ediyor Alireza. Birazcık tartışmalı şeyler var bu anlamda. Amerika Satranç Federasyonu itiraz etti. Dedi ki yani son dakikada böyle bir turnuva düzenlenemez. Tamamen adaylara katılmak için yapılıyor bu turnuva tarzı bir şey söyledi. FIDE üstüne açıklama yaptı. Dedi ki e, FIDE yani Dünya Satranç Federasyonu istediği bir turnuvayı reytinge, elo hesaplamalarını dahil etmeme hakkına sahiptir dedi. Ama şu anda kesin bir yargı yok. Alireza ise bu turnuvada mücadele etmeye, daha doğrusu bu özel maçlarda mücadele etmeye devam ediyor. Benim sizlerle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda Alireza var. Siyah taşlarda da tecrübeli bir büyük usta Andrei Shekachev var. Ve doksan dakikalık tempoda bakalım oyuncular neler yapmış. E dörtte başlıyor Alireza mücadeleye. C beşte Sicilya savunmasını tercih etmiş Shekachev. At F üçten sonra E altı, D dört, C D dört, at D dördün ardından da A altı hamlesiyle kan varyantına giriyor burada Shekachev. Fil D üç gelişmiş Alireza ve D beş hamlesinden sonra E çarpı D beş, vezir çarpı D beş hamleleri geliyor. Hemen D dörtteki ata bir baskı var ama Alireza at C üç ile beraber diyor ki zaten D dört atını alamazsın.
Ben vezirini isteyerek devam ediyorum. Eğer D dörtteki at alınırsa fil B beşte şah çekilecek ve aynı zamanda vezir istendiği için burada vezirin düştüğünü göreceğiz ama Şekaçev oldukça sert bir varyanta giriyor. Vezir çarpı G iki ile beraber rakibinin şah kanadından bir piyon aldı ve şimdi H birdeki kalede istendi. Fil E dört ile devam etmiş Alireza. Ver vezir demiş. Vezir H üç karesine çekilirken şimdiki hamle vezir E iki ile geliyor Ali Reza'dan. Siyahlar bir piyon öne geçti. Tahtayı saydığımızda altı piyona beş piyon bir yapı var. Fakat tabii ki gelişim olarak baktığımızda beyazlar üç tane hafif aletini geliştirdi. Veziri oyuna kattı ve siyahlarda da sadece vezir oyuna katılmış durumda. At F altı ile ver fili diyerek gelişmiş şimdi Şekaçev. Fil F üç karesine dönerken diğer fil C beşe geliyor. C beş D dörtteki atı istedi ama at B üçe çekilerek tekrar fili istiyor. Fil E yediye dönüldüğü zaman da fil F dörde çıkıyor. Alireza bir piyon verdi. Bir çeşit gambit oynadı gibi düşünebilirsiniz. Fillerin çaprazları gayet güzel ve aslında bu fillerin çaprazları rakibin o vezir kanadındaki gelişimi birazcık etkiliyor da diyebiliriz. Şekaçev burada kısa rokunu atmış. Kısa rok tehlikeli gözükebilir çünkü G hattı yarı açık bir hat. Oraya kaleler gelerek üstüne gidebilir Alireza rakibinin ve Alireza da uzun rok atmış zaten. Ters kanada atılan roklar tabii ki bu özel maçlar, yani üç tane tecrübeli usta oyuncuyla ikişer oyun oynayacak Alireza. Ve şu ana kadar dört oyun tamamlandı. Ben bu videoyu çekerken beşinci oyunu oynuyordu Alireza. Uzun rok hamlesi geldi ve burada Şekaçev'in hamlesi diyor ki yani ben vezir kanadını geliştirmekte zorlanıyorum bu filin de bakışı yüzünden, fillerin de bakışı yüzünden diyeyim. E beş hamlesini tercih ediyor burada. E beşin ardından tabii ki vezir çarpı E beş anlamaz. Çünkü vezir çarpı F üç boşta kalacak. Vezir E yedi alınırsa da F dört de boşta kalacak. Böyle durumlar var. Ama Alireza fil çarpı E beş almış. Bu piyonu niye verdik? Daha rahat bir gelişim için veriyor aslında Şekaçev ve E hattına da daha sonra kale E sekiz gibi seçenekleri değerlendirebilmek için veriyor. At C altı ile devam etmiş Şekaçev. Demiş ki E beşteki fili ver. Alireza asla çift filini vermek istemiyordu ama şimdi rakibi çok rahat bir gelişim sergileyecek. Fil kaçıldıktan sonra bu fil oyuna katılacak. Ardından kaleler de oyuna katılabilecek ve eşit piyonlarda bir anlamda siyahlar almış olduğu piyonu geri verdi ama gelişmişlik olarak bir problemi kalmamış olacak. Fakat Alireza burada fil çarpı C altı ile devam etmiş. B çarpı C altı rakibinin vezir kanadındaki piyon yapısını bozmuş oldu ama kendi şah kanadındaki piyon yapısı da bozuk. Sadece kale G birlerle beraber burayı daha iyi değerlendirebileceğini düşünüyor muhtemelen. Alireza dediğim anda kale H G bir hamlesi geldi. G altı ile G hattını daha sağlam bir piyon duvarı olarak çizmeye çalışmış Şekaçev. Kale D üç ver veziri. Vezir H altı şah çekilince de F dört ile beraber o şah çekiş engellenmiş Alireza tarafından. Şimdi fil F beş ver kaleyi. Tahtaya baktığımız zaman bir aralar hani üç hafif alete bir yani sıfır hafif alet gelişimi vardı. Şu anda eşit piyonlar ama en azından Daha konumu dengelemeye çalıştı gelişim açısından siyahlar diyebiliriz. Burada kale D G üç, yani G hattı önemli. Şah orada olduğu için iki kale birden yarı açık hatta gelmiş durumda şu anda Alireza ve Şekaçev'in buradaki hamlesi C beş olmuş. Şekaçev atını rakip atın D dörde gelişlerinden rahatsız olacak ki burada C beş hamlesinde bulunmuş. Şimdi Ali Reza'nın tercihi kale G beş. Kale G beş ile beraber kale çarpı F beş isteği var. G altı piyonu açmaz da fil E altı karesine dönerken Ali Reza'nın hamlesi at A beş olmuş. At A beş ile beraber Alireza atını C altıya götürmek istiyor. Çok mantıklı bir tercih. Neden diyeceksiniz? Bu fili isteyecek ve siyahlar bu fili tahtada tutamıyor. Yani fil zaten nereye oynayabilir? Ya D sekiz oynayacak ya E yedide kalacak. Atla file vuracağım ve işte o zaman özellikle buradaki koyu renkli kareler tamamen benim de E beşteki beyazların da E beşteki koyu renkli filiyle beraber inanılmaz kuvvetli kalacak. Siyahların savunması çok çok zorlanacak burayı. Ama Şekaçev kale F C sekiz hamlesini oynuyor ve diyor ki ben atını C altıya oturtmayacağım tabii ki. Şimdi şah B bir oynanmış ve şah F sekiz diğer şah da G hattından kaçarken at C dört ile beraber Alireza atını geri oynamış. Geri oynamış derken ne istiyor Alireza? At B altı istiyor. Gene bir çatal istiyor. At D yedi dönerek Şekaçev buradaki çatalı tutmuş. Fakat şimdi Ali Reza'nın hamlesi fil D altı. Yani siyah şahın hala problemli olduğunu söyleyebiliriz. Ee, beyazların <clears throat> şah güvenliği açısından bir problemi yok ve siyahlar biraz daha savunmada kaldı ama dediğim gibi yani Alireza iki bin üç doğumlu, Şekaçev bin dokuz yüz doksan altıda büyük usta olmuş. Yani aradaki tecrübe farkını, yaş farkını da gözetmek lazım buradaki kırk üç saniyesi kalmış Şekaçev'in şu anda. Şöyle bir durum var. Eğer fil çarpı D altı alınırsa, alınmamış, at çarpı D altı hamlesiyle beraber kale istenecek ve kale kaçıldıktan sonra da F beş gibi bir hamle var. İşte bu F beş hamlesi çok kritik çünkü G hattını açmak istiyoruz. Bir taraftan fil oynamıyor. Yani beyaz fili bir yere oynayamıyor burada. Siyah taşlar G çarpı F beş alırsa da şimdi şah böyle geldi ve at F beş gibi bir şeyle zaten şah vezir çatalını görüyorsunuz. Zaten <clears throat> şah vezir çatalına da gerek bile kalmıyor konumda. Yani bu şahı nereye koruyacağız? Şah F altıya falan kaçıyor. üç dört hamlede mat varyantları var burada. Ee, onu söyleyebilirim. Çünkü at D beş gelecek. At D beşte fil almak zorundayım. Vezir E yedi. Şah iyice merkezlere doğru çıkmak durumunda kalıyor. Ama burada Şekaçev kale E sekizde filini kaleyle savunarak devam etmiş. Fil çarpı E yedi, kale çarpı E yedi hamlesinden sonra ise vezir F üç hamlesi geliyor Ali Reza'dan. F hattını bir taraftan destekledi. Diğer taraftan A sekizdeki kale istekte. Bu kale B sekize giderken Alireza tekrar at A beş oynuyor. At A beşe gitti. İşte B üçten A beşe gitmiş. C dörde döndü. Tekrar A beşe gitti. İstek at C altı ile beraber kalelere çatal atmak. Şekaçev'in süresi az. Fakat tabii ki yani bir büyük usta Şekaçev ve hemen bu çatal tehdidini gördüğü için kalesini E sekiz karesine dönüyor. Ama zaten biraz da bütün tartışma buradan çıkıyor. Tam da yirmi sekizinci hamledeyiz. Alireza burada at C altı ile beraber ver diyor B sekizdeki kaleyi. Ve Şekaçev'in kırk saniyesini görüyorsunuz. Ben videosunu da izledim. Ee, onu paylaşırım muhtemelen Twitter'dan. üç dört saniyesi kalana kadar düşünüp Şekaçev burada oyunu terk ediyor.
Tabii ki Alireza daha kuvvetli bir isim. Hem rating olarak hem de artık daha e, daha fazla oynadığı için satranç pratik olarak da daha kuvvetli satra, e, Alireza ama tamamen bilgisayarın sıfır verdiği bir konumda Andrei Shekachev burada oyunu terk ediyor. Süre baskısı var, kabul ve bir oyuncu terk edebilir burada normal bir turnuva olsaydı ama bu turnuva tamamen, daha doğrusu bu özel maç tamamen Alireza rating kazansın diye yapıldığı için, Alireza Wesley So'yu ratingde geçsin diye yapıldığı için tartışmalar oldukça fazla döndü burada. Ne oldu derseniz, neden terk edildi derseniz e, ustalar ve birçok isim şu varyantta karar kıldı. Yani muhtemelen Shekachev'in görmediği, kaçırdığı şey şuydu. Kale kaçılabilir ve kale kaçtıktan sonra C altıya da bakıyoruz diyelim. Burada beyazların F beş fikri var. Daha önce bahsettiğimiz fikirdi. F beşten sonra şimdi G çarpı F beş alınırsa kale G sekiz mat. Çünkü at burayı tutuyor. E peki fil çarpı F beş alalım. Buna da vezir çarpı F beş hamlesi var. İşte burada muhtemelen Shekachev diyorlar ki göremedi o süre sıkıntısında ve burada terk yani kaybettiğini düşündü. Çünkü kale çarpı C altı alınsa vezir çarpı D yedi var zaten. Oyun bitik. Alet geri kalıyor bir anda. Bunu düşündü muhtemelen Shekachev diyorlar. Fakat buradaki sıkıntı şu. Tam da burada siyahlar üstün konumda. Çünkü asıl amaç ne? Alınmıyor vezir çünkü kale G sekiz var. İşte bu hamleyi sağlayacak bir kale E bir hamlesi varmış burada siyahların. Kale E bir hamlesinden sonra bir tane kale saptırılıp ardından G çarpı F beş alınabiliyor. Çünkü kale G sekiz matlar artık yok tahtada. Fakat Shekachev bunu görmediği için oyunu terk ediyor ve bilgisayarın tamamen eşit verdiği bir durumda terk ediyor. Normalde bilgisayar ne diyor derseniz bu F beş sürüşü yerine Alireza'nın atını geri dönmesi lazımmış mesela. Bunları söylüyor ve aslında bütün tartışmada dünden beri bu oyunun üzerine kuruldu. Ardından bir oyun daha oynadı ikili. Alireza tekrar kazandı. Alireza dört tane oyun kazandı. iki tane tecrübeli büyük ustaya karşı. Şimdi bir ustayla daha iki oyun oynayacak ve şöyle listeyi ben sizlerin önüne getireyim. Alireza ve Wesley So arasında şu an sıfır nokta yedi elo kaldı. Yani Alireza bir galibiyet daha alırsa Wesley So'yu rating listesinde geçmiş olacak. Böylelikle adaylar turnuvasında bir koltuğun sahibi olacak ama Wesley So tabii ki bu sefer e, oldukça Twitter'da aktif bir şekilde bir şeyler yazıyordu. Bazı eleştirel şeyler de yazıyordu üstü kapalı bir şekilde. Bugün sabah Twitter hesabını kapattı. Çok enteresan şeyler oluyor satranç dünyasında. Özellikle bu adaylar koltuğu için e, oldukça değişik şeyler oluyor. Tabii ki hani herkes en büyük unvana ulaşmak istiyor. Herkes dünya şampiyonluğuna ulaşmak istiyor. Bunun için mücadele ediliyor ama yani böyle bir turnuvayla birlikte elo kazıp kasıp e, kazanıp ardından gelmek tabii ki Alireza'nın birazcık antipati toplamasına sebep olabilir. Ayrıca e, şu olaylar Alireza ve Wesley So arasındaki bu olayda eski bir durumu da gözler önüne serdi. Eskiden Wesley So Alireza'nın hile yaptığını ima eden bir yazı yayınlamış. Onu da şöyle sizlerle paylaşayım. iki bin on yedi yılında Wesley So Chess nokta com hesabından on dört yaşındaki bir İranlının hile yaptığını söylüyor. Üzgün olduğunu söylüyor bu hile durumundan dolayı ve bu kastettiği kişi de Alireza'ydı o zamanlar. Yani Alireza ve Wesley So arasında bir gerginlik var. Eğer Alireza böyle bir şekilde Elo kazanıp ardından Wesley So'yu e, ekarte edebilirse adaylar turnuvasından ama kendi gidebilirse gerçekten bayağı bir tartışma konusu olacak. Şu anda ortalık çok karışık, dediğim gibi videonun başında anlatmıştım ama Amerika Satranç Federasyonu F I D E'ye dedi ki bu turnuva son anda düzenlendi ve otuz gün önceden bildirilmeliydi Elo listesine dahil edilmesi için. Bunu Elo listesine dahil edemezsiniz dedi. Zaten önden önce F I D E şunu demişti. Ee, ben herhangi bir turnuvayı gerek gördüğüm takdirde reytinge dahil etmeyebilirim demişti. O hakkım var demişti. Ama şu anda oynanmaya devam ediyor maçlar ve e, kesin bir yargı yok. Neler olacak, neler bitecek önümüzdeki günlerde tabii ki sizleri haberdar etmeye devam edeceğim. Bu karşılaşma ne kadar garip, yani tamamen berabere bir konumda, bilgisayarın berabere dediği bir konumda zaman baskısıyla beraber terk edildi. Olabilir mi? Kaybettiğini düşünebilir bir usta, terk edebilir ama bu turnuvanın, bu maçın amacı Alireza'nın kazanması iken bir de böyle bir oyun olunca iyice söylentiler artıyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Olabildiğince açıklamaya çalıştım. İlla böyle açıklayamadığım bir durum olmuştur. Onları da yorumlar kısmına yazın. Ben ve diğer arkadaşlar, tabii ki topluluğumuzun diğer arkadaşları cevaplayacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Adaylar turnuvasında son iki koltuk çok kritik. Bakalım kim o iki koltuğun sahibi olacak? Kimler o iki koltuğun sahibi olacak?